Evet, Gizli Yerler takipçileri, yeni bir müjdeli haberle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi e, evi olmayanlara çok müjdeli bir haber var. Borsadan ev alma dönemi başladı. Kaç sertifika bir daire ediyor? Gayrimenkul sertifikası nasıl alınır isimli çalışmamız. E, oldukça eğlenceli bir e, çalışma. Borsadan ev sahibi olabilirsiniz. Ee, sadece hisse başına yedi elli dokuz T L hesabınızdan çekilir. Ee, bir artı bir bir ev hayali kurarken diyor, bakın daha büyük bir eve sahip olabilirsiniz. Aslında kumbaranızda para biriktiriyorsunuz. Damlaya damlaya ev olur tabiri çok doğru. Sertifika sayfanıza göre, sayınıza göre çizelgeler var. Şimdi gelelim dananın kuyruğunun koptuğu, kopacağı noktaya. Kaç sertifika bir daire ediyor? altmış yedi metrekare bir artı bir daire için gerekli sertifika adedi altı yüz otuz üç bin yüz otuz bir. Ödenmesi gereken rakam dört milyon sekiz yüz beş bin dört yüz altmış dört. Bakalım bir asgari ücretli kaç senede bu parayı toplayabiliyor? dört milyon sekiz yüz beş bin dört yüz altmış dört bölü yirmi iki bin yüz dört eşittir iki yüz on yedi ay sonra hiç yemeseniz içmeseniz iki yüz on yedi ay kaç yıl yapıyor? Bölü on iki eşittir on sekiz yıl sonra hiç yemeseniz içmeseniz bütün maaşınızı biriktirseniz bir artı bir bir daireniz olur. Şimdi elli yaşındaysanız demek ki, e, altmış sekiz yaşında <laughs> bir artı bir bir eviniz olabiliyor. E, yani <laughs> oldukça müjdeli. seksen beş metrekare bir ev için ise beş milyon dört yüz seksen üç bin. Bu hesapları ayrı ayrı yaparak hepinizin canını sıkmak istemiyorum. üç artı bir için sekiz milyon beş yüz yirmi bin. Şu hesap makinesini kapatalım. Hesap makinesi çok canımızı sıkıyor. O dört artı bir için on milyon. Onun için üç dört tane asgari ücretlinin ömrü sanırım yetmez. Hepinize e, umut dolu, böyle müjdeli, bol müjdeli haberler olan günler diliyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.